Tamamlıyoruz. Bir seçim sürecinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sonuçlar henüz resmi olarak açıklanmamış olmakla beraber şu ana kadar çıkan sonuçlardan hareketle tüm halkımız için umuyoruz ki olumlu olur. Öncelikle değerlendirmemizi birkaç başlık altında yapacağız. A K P kaybetmiştir. A K P'nin yirmi yıllık sömürü, soygun, savaş ve talan politikaları çökmüştür. Bu yeni bir sonuç değildir. Fakat bugüne kadar şantaj ve baskı politikalarıyla ayakta kalabilmiştir. Ve bugün itibariyle de bu anlamda büyük bir darbe daha almıştır. Peki kim kazanmıştır? Kazanan değişim isteği olmuştur, çözüm isteği olmuştur. Halklarımızın demokrasi, özgürlük ve adalet isteği olmuştur. Kazanan Kürt halkı olmuştur. Kayyuma karşı, kayyum gaspına karşı, kayyum darbesine karşı kazanan Kürt halkı olmuştur. Tüm baskılara, tüm zulme, engellemelere rağmen Kürt coğrafyasında kayyum politikaları çökmüştür ve kayyumlar saraya bir kez daha gönderilmiştir. Evet, aynı zamanda bugün A K P etrafında kümelenmiş sermaye odakları kaybetmiştir ve yoksullukla mücadele eden, açlıkla mücadele eden, etmeye çalışan, yaşamaya çalışan halklarımız, ezilen halklarımız bir kez daha itirazlarını ortaya koymuşlardır. Ve bu itirazlarda kararlılıklarını ortaya koymuşlardır. Değişim ve çözüm isteğini ortaya koymuşlardır. Bunun en güçlü tepkisini ortaya koymuşlardır. Aynı zamanda kadın cinayetlerine karşı, kadına yönelik şiddete karşı politikalar çökmüştür. Emeklileri açlığa mahkum eden politikalar çökmüştür. Doğa katliamlarının uygulayıcısı politikalar, partiler çökmüştür. Ve en başta da Kürt sorununa çözümsüzlükte ve savaş politikalarında ısrar edenler çökmüştür. Evet, DEM Parti bütün bu süreçte tüm ambargolara karşın halklarımızla buluşmakta ısrarcı olmuştur. Bizler İstanbul'da yüz binlerce insanımızla yorulmadan, durmadan buluşmaya çalıştık. Ve bütün bunları büyük bir ambargoya rağmen gerçekleştirdik ve halklarımızla Gönül bağı kurduk, onlarla dertleştik ve çözüm önerilerini tartıştık. Kürt halkının, büyük bir Kürt, Kürt kenti olan İstanbul'da Kürt halkının taleplerini gündemleştirdik. Alevilerin inanç özgürlüğü, eşit yurttaşlık taleplerini dillendirdik, gündemleştirdik. bir Mart'ta açıkladığımız seçim deklarasyonumuzda İstanbul yerelinde çözüm önerilerimizi, sorunları ve çözüm önerilerimizi kapsamlı bir biçimde ortaya koyduk. Kadın hareketinin, kadınların çözüm önerilerini gündemleştirdik. İşçilerin, emekçilerin çözüm önerilerini DEM Parti olarak çok güçlü bir biçimde ortaya koyduk. Onların sesi, onların gücü olduk. Evet, şu iyi anlaşılmalıdır ki bu sonuçlar yapısal sorunların çözüldüğü anlamına gelmez. Bunun çok iyi anlaşılması gerekir. Tüm halklarımız bu yanılgıdan uzaklaşmalıdır. Her ne kadar bunun mutlak bir kurtuluş olduğunu anlatmaya çalışsalar da hayır, bu sorunlarımızın çözüldüğü anlamına asla gelmez. Bu sonuçlar çok güçlü bir biçimde emek, demokrasi ve özgürlük güçlerinin DEM Parti'nin etrafında çok daha güçlü kenetlenmesi gerek, kenetleş, kenetlenmesi gerektiğini ortaya koymuştur. Yine bu değişim isteğinin ancak ve ancak örgütlü, demokratik bir özgürlükçü mücadeleyle başarıya ulaşabileceğini bir kez daha göstermiştir. Bu bir adımdır. Bunun çok iyi anlaşılması gerekir. Hiçbir yanılgıya düşmeden kendi irademizle halklarımızın özdenleşerek bu mücadeleyi yürütmesi gerektiğini düşünüyoruz. Burada başta Kürt coğrafyasında tüm engellemelere, yok saymalara, devlet güçlerinin, kolluk güçlerinin engellemelerine, sahte seçmenlere rağmen büyük bir emek ve özveriyle büyük yoksulluk içerisinde oyunu kullanan halklarımıza teşekkür ediyoruz. Büyük bir teşekkür ediyoruz. İstanbul'da bütün seçimlere girdiğimiz her yerde DEM Parti'nin etrafında ağacın altına mührünü basan tüm halkımızın iradesini selamlıyoruz. Bizi geliştirecek olan irade esasen budur. Ve bugün yapılan kayyum gaspına gerekli cevabı veren halkımız şu anda birçok kentte kutlamalar yapıyor. Onlarla coşkusunu paylaşıyoruz. Halayların, halayları halayımızdır. Onların yanındayız ama aynı zamanda onlara saldırılar gerçekleştiriliyor. Bunu da buradan bir kez daha protesto ediyoruz. Ve bir kez daha halkımızın e, bu başarısını selamlıyoruz.
Evet, değerli basın emekçileri ve bizi izleyen herkese öncelikle sevgi ve saygılarımı sunmak istiyorum. otuz bir Mart seçimleri bitti. Daha kesin sonuçlar açıklanmadı ama e, aşağı yukarı aslında Türkiye'nin tablosu, partilerin, partilerin oy oranları da belirlendi. İstanbul için de e, bu böyle. Seçimi kimin kazandığı, kimin kaybettiği e, ortaya çıkmış vaziyette. yüzde altmıştan fazla sandık açıldı biliyorsunuz. Şimdi e, açıkçası e, önce İstanbul'la başlamak istiyorum. İstanbul'da e, bütün kampanya boyunca gördüğümüz en somut e, resim şuydu. Bütün İstanbul'da sanki sadece iki aday yarışıyormuş gibi bilinçli bir şekilde yaratılan bir algı vardı. Bütün televizyon kanalları bu algıyı besledi. Bu sadece iktidar medyası değil, muhalefet medyası tarafından da bu çok güçlü bir şekilde yansıtıldı. Ve tabii ki bütün İstanbullular da bu seçim kampanyasını izlerken bu manzarayı gördü, televizyonlardan bunu izledi. Ve partimize karşı çok ağır bir sansür uygulandı, ambargo uygulandı. Biz tabii muhalif medyada zaman zaman görüşlerimizi açıklasak da muhalefet medyası ve ana medya tarafından görülmedik, duyulmadık, sesimizi ulaştırmamamız için her türlü sansür uygulaması devreye konuldu. Ve tabii ki seçmen bunu izleyince buna ilişkin bir karar verdi. Yani sadece e, DEM seçmeni değil, aslında genel olarak seçmen bir karar verdi. Ve DEM seçmeni de bu konuda A K P'yi cezalandırmak istedi. Çıkan sonuç budur. Aslında İstanbul'da çıkan sonuç DEM seçmeninin, partimizin seçmeninin A K P'yi cezalandırmasıdır. Niye böyle diyorum? Yani şunu da söyleyeyim, İmamoğlu bu oylar benimdir demesin sakın. Aldığı oylar onun değil. Bizim seçmenlerimiz oraya oy verdi. Neden? Çünkü A K P'yi cezalandırmak istedi. A K P'ye cevap vermek istedi. Bugün bile, bugün bile sahte seçmen diye nitelendirdiğimiz seçmenlerin, binlerce seçmenin aynı okullarda oy kullanması ve buna ilişkin halkın tepkisi buradaki seçmenin görüşünü etkiledi. Kürdistan coğrafyasında yaşananlar İstanbul seçmenini, oyunu doğrudan belirleyen bir etken oldu. Yine e, ben buna sahte seçmen demekten vazgeçtim. Yani çok söyledim sahte seçmen. Kayyım uygulaması şuna dönüştü. Bugün bir kez daha gördük. Seçmenlere kayyım atandı.
Tek tek seçmenlere kayyum atandı ve sandıktan kayyım çıkarılmak istendi. Sahte seçmen dediğimiz o kayyımlarla sonuç belirlenmek istedi ama Kürt halkı Kürt illerinde çok güçlü bir cevap verdi. Öncelikle içtenlikle kutluyorum ve çok mutluyuz. Hakikaten Muş'u almaktan, Iğdır'ı almaktan, Ağrı'yı almaktan, Siirt'i almaktan çok en çok sahte seçmenin taşındığı, kayyımların taşındığı pardon, illerde Kürt halkı en güçlü yanıtı verdi. İçtenlikle kutluyorum. Biz de İstanbul'da haftalardır sadece seçim kampanyası yapmıyoruz. Aynı zamanda hareketli seçmen çalışması da yapıyoruz. İstanbul'da yaşayıp başka illerde oyları olanların gidip oy kullanmaları için il ve ilçe örgütlerimizle birlikte çok güçlü bir kampanya yaptık. Bu konuda çalışan bütün arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkür ettiğimi ifade etmek istiyorum ve gidip oyunu kullanıp cevap verenleri de içtenlikle kutluyorum. Biz İstanbul'da kaybetmedik. Doğru, oy oranımıza göre üçüncü sıradayız. Oy oranıyla üçüncü sıra birbiriyle tezat teşkil ediyor diyebilirsiniz. Ama aslında kaybetmedik. Çünkü seçmenlerimizin neden gittiğini ve neden buna zorlandığını gayet iyi biliyoruz. Önümüzdeki dönemde bunun ayrıntılı siyasi değerlendirmesini yapacağız. Ama şunu da unutmayın, biz seçmenlerimizle birlikte kesinlikle İstanbul Belediyesi'nin çalışmalarını yakından izleyecek ve denetleyeceğiz. Bu konuda böyle seçimi kaybettik havasında falan da değiliz. Bu konuda DEM Parti kazanmıştır. DEM Parti siyaseti kazanmıştır diye düşünüyorum. Eş başkan adayım aslında ayrıntılı ifade etti. Ben de kısaca değinmek istiyorum. A K P Kürtlerle uğraşırken, Kürt halkına savaş açarken Türkiye'de kaybetti. Gerçekten kaybetti. A K P bütün seçim boyunca Kürtleri hangi silahla vurayım propagandasını yaptı. Kürtler bunu gördü. Bunu yaşadı. Bunu iliklerine kadar hissetti. Ve buna cevap verdi, cezalandırdı. Bunu çok iyi değerlendirmesi lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan gittiği her yerde teröristan kavramıyla Kürtlerin yaşadığı bütün bir coğrafyayı teröristan ilan etti ve Kürtlerin tamamını terörist ilan etti. Buna cevap çok güçlü oldu. Tebrik ediyorum. Hakikaten ne kadar gurur duysak azdır bu konuda ve dediğim gibi şunu da ben basın mensupları bilir, tamamen doğal aklıma geleni söylerim.
Evet, Kürtleri hangi silahla vuracağının propagandası işte böyle yanıt buldu. Kürt halkı terörist değil. Kürt halkı yaşadığı coğrafyada özgür olmak istiyor, eşit olmak istiyor, vatandaş olmak istiyor. Ayrımcılığa uğramak istemiyor. Ve şunu söyleyeyim, yüz binlerce insanla temas ettik İstanbul'da. Hakikaten kucak açtılar. Hakikaten çok güçlü bir sevgi ile karşılandık. İzleyenler biliyor bunu. Yani bundan hiç mutsuz değilim. İyi ki İstanbul'daydık. İyi ki kırk gün bir çalışma yaptık. Ve Nevroz'da kazandık aslında. Bir milyonu aşkın insan geldi. Ve bunu daha önce de söyledim. Aldığımız oy oranının bir önemi olmayacak demiştim. Defalarca söyledim. Bizim amacımız o koltukta oturmak değil demiştik. Aynı şeyi tekrar ediyorum. Biz birileri gibi dün söylediğimizi bugün unutanlardan değiliz. Nevroz'da yüz binlerce insan ve neredeyse devletin kaynakları da bir milyonu aşkın insanın Nevroz'a geldiğini gördü. İşte bu nedenle İmamoğlu bu oylar benimdir demesin. Aslında bizim seçmenimizin ne kadar, hani tırnak içinde söylüyorum onların deyimiyle, stratejik oy kullanmakta ne kadar mahir olduğunu, ne kadar ölçülü davrandığını bir kez daha gösterdi. Böyle bir denklem olmasaydı bizim oyumuz asla bu değildi. Bunu herkes biliyor. Şu anda yine o her şeyden anlayan konukları saatlerce, günlerce, aylarca değerlendirecek. DEM Parti seçmeni ne yaptı? Acaba niye böyle oy verdi? Hele hele muhalefet medyası bizimle konuşmadan, iktidarı tartışmıyorum, o hep öyle yapıyor. Bizi tartıştı sürekli ve seçmenimiz üzerinde işte propagandalar yaptı. Evet, ne demiştik? Bu sonuçla emekliler kazandı. Kürt halkı kazandı. Yoksullar kazandı. İşsizler kazandı. Değişim isteği kazandı. Bir kaybeden var. O da A K P M H P İttifakı, Cumhur İttifakı ve tabii ki farklı inanç grupları kazandı. Aleviler kazandı. Bu seçimi Aleviler de kazandı ve hakikaten bu konuda ben e, açıkçası e, basın mensupları belki başka bir şey bekliyordu. Bu gece mutluyuz. Hakikaten mutluyuz çünkü her an yeni bir kazanma haberi alıyoruz. Hani hangi ilçede, hangi ilde kazandığımızın haberini alıyoruz. Bütün bir seçim İstanbul'a sıkıştırıldı ve Kürt düşmanlığına sıkıştırıldı iktidar medyası tarafından. Ama bu ülkede Kürtler var. Kürtler bu mücadeleye devam ediyor. Diğer bütün ezilenlerle birlikte mücadeleye devam ediyor ve Hiçbir şey yapamadıysak bile İstanbul'un aynı zamanda bir Kürt şehri olduğunu gösterdik. Bütün konuşmalarımızda bunu anlattık ve herkesle buluştuk. İşçilerle, kadınlarla, gençlerle, Alevilerle, bütün farklı, toplumun farklı kesimleriyle buluştuk ve biz kazandık. Düşüncelerimizi anlattık. Üçüncü partiyiz. Belki dört oluruz, hiç önemli değil. Ama biz yapmak istediklerimizi, söylemek istediklerimizi söyledik ve seçmenlerimiz de cezalandırmayı tercih etti. Onlarla saygı duyuyoruz, onları kutluyoruz. Yeni kazandığımız belediyeler de hayırlı olsun ve kayyım seçmenler de kaybetti. Bu çok önemli bir şey. Ben bölgede de çalıştım bir hafta. Ee, Siirt'te sadece örnek vereyim. altı bin dört yüz rakam bazen unutuyorum da galiba yirmi sekiz seçmen Siirt gibi bir ile götürüldü ya. İnsaf yok, vicdan yok, ahlak yok, hiçbir şey yok, hukuk yok. İşte Kürt halkı buna cevap verdi ama biz DEM Parti olarak sadece Kürdistan coğrafyasında, Kürt illerinde değil, Türkiye'nin her yerinde varız. Mücadeleye devam edeceğiz. Üçüncü yol stratejimiz kazandı ve biz bundan sonra artık sadece onların deyimiyle sıkıştırılmak istenen bir yere, bir yerlere asla kapılmayacağız. Sığdıramazlar bizi. Her yerde olmaya devam edeceğiz. Ne diyordum seçim çalışmalarında? Kabusunuz olacağız. Kabus olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sorunuz varsa alabiliriz. Yoksa yeterli. Teşekkür ediyorum.